Çok dindardır Atatürk. Allah'a, dine, peygambere hayrandır. Açık açık da ifade etmiştir. Allah'ın dini tam uygulansın, peygamberin sözleri tam uygulansın. Yani Kuran'ı kastediyor. Tam uygulansın diyen, cebinden Kur'an'ı hiç eksik etmeyen bir insan. Hangi lider sürekli Kur'an cebinde taşıyor? Anıtkabir'de durur o. Deri kaplı Kur'an. Cebinde, iç cebinde, kalp hizasında taşımıştır her zaman. Her gün hemen hemen hafız efendileri çağırıp Kur'an okuyup dinlemiştir. Kur'an tilavetinden müthiş zevk alan bir insandı ve onlara Kur'an'ın manasını da soruyordu ve konuşuyordu. İmam Hatip liselerini açtırdı, İlahiyat fakültelerini açtırdı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdurdu. Yüz bin cami var şu an. Yüz bin üstünde orada görevli imam efendi var. Atatürk'ün hizmetlerini say say bitmez. Yüz binlerce Kur'an dağıttırdı. Elmalılı Hamdi Efendi'ye ünlü Elmalı tefsirini yaptırttı, rica etti. Çok mükemmel bir tefsir. Onu da bastırdı devlet kanalından halka dağıttı. Buhari-i Şerif'i tercüme ettirdi. Onu da herkese dağıttı. Hangi alim, hangi hoca yapmış bunu?